İsterseniz ya da herhangi bir sebeple bize ulaşmak isterseniz elektronik posta adresimiz sanat iki bin on üç et t r t nokta net nokta t r. Aynı zamanda sosyal medyadan paylaşımlarınız için de Facebook ve Twitter kullanıcı hesaplarımız program boyunca ekranlarınızda olacak. Bugün stüdyo konuğum yazar Neslihan Stamboli. Neslihan Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırık Rapsodi ve Rüya. Bugün bunları konuşacağız. Ağırlıklı olarak Rüya'yı konuşacağız. Çünkü Rüya çok taze. Şimdi e, esasında ben ortalığı fazla karıştırmak istemiyorum. Sözü size bırakmak istiyorum. yüz yıllık bir hikaye söz konusu. Dört nesili içine alan bir hikaye söz konusu. Bu iki kitapta anlatılan hikayeyi bir de sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
Ee, dediğiniz gibi yüzyıllık bir dönem anlatılıyor. yirminci yüzyılın neredeyse tamamını ve yirmi birinci yüzyılın da başını kapsayan bir dönem. Ee, Macaristan, Fransa, Türkiye coğrafyasında, Türkiye'de İstanbul, Karabük, İzmir ekseninde geçen epik bir anlatı.
Hı hı.
Ve bir ailenin dört kuşağına yayılan romantik bir destan diyebiliriz. Bu romantik destanın olay örgüsünde iç içe iki e, hikaye var. E, Kurgunun dış çatısını oluşturan e, bir çerçeve hikayemiz var. Bu, bu e, çerçeve hikaye iki bin dört yılında e, İstanbul'da e, kalabalık bir doğum günü partisiyle başlıyor ve ailenin e, dördüncü kuşağını e, temsil eden Rüya'yla tanışıyoruz. İzleyen birkaç gün içinde olanlar neticesinde Rüya bir roman yazmaya karar veriyor. Ee, Macar olan anneannesinin annesi Alexandra ve onun abisi Karoy'un hayatıyla ilgili bir, bir roman. Ee, Bir Macar Rapsodisi adını verdiği bu romanla birlikte biz de yüz yıl geriye dönüyoruz. bin dokuz yüzlü yılların başına ve ana hikayeye e, tanık oluyoruz. Ana hikayede e, Avrupa'yı e, kasıp e, kavuran tarihi olaylar e, sırasında e, bu ailenin e, kişisel dramlarını e, izliyoruz. Bir yandan e, baş kahramanlardan biri olan Alexandra'nın e, rengarenk, çok mutlu, refah içinde bir çocukluk ve gençliğin ardından Macaristan'da geçen e, aşk acılarından usanıp doğduğu toprakları terk etmesi, eski Osmanlı İmparatorluğu'nun sadrazamlarından birinin torun çocuğu olan Aziz Bey'le evlenerek İstanbul'a taşınması, yabancı bir ülkede ve farklı bir kültürde çektiği zorluklar, köklerinden kopmasının yarattığı sancılarla başa çıkmaya çalışması, çektiği hasretler Baskılarla, kıskançlıklarla kendini yavaş yavaş altından bir kafese e, kapatılmış hissetmeye başlaması, e, kayıplar, ölüm acıları, bütün bunlara rağmen hayata tutunmasını izliyoruz.
Hı hı.
Diğer yandan abisi Karoy, e, Karoy'un bohem yaşantısını Paris'le e, Budapeşte arasında mekik dokurken e, sanatsal arayışlarını, İkinci Dünya Savaşı'nın sırasında Nazilere karşı Macaristan'da direnişe katılmasını, e, Musevi soykırımı sırasında ölümü göze alarak e, Musevileri, e, Musevilere yardım etmesini, e, daha sonra Demir Perde indikten sonra Macaristan'a e, ülkesinin özgürlüğü için e, aldığı sorumlulukları, elli altı devriminde yine Macar devrimi elli altıda e, Sovyetlere karşı baş kaldırdıklarında e, burada üstlen, üstlendiği rolü ve e, aşkıyla ülkesi arasında e, bir karar vermek zorunda kalmak e, kalınca e, verdiği e, iç savaşı izliyoruz.
Hı hı.
E, bütün bunları e, okurken de bir yandan e, o çerçeve hikayemiz devam ediyor.
Evet.
Rüya e, romanını yazmaya devam ediyor. Bu roman sinemaya uyarlanıyor. E, Rüya e, sevmek e, arzusuyla e, sevdiklerini kaybetmek, terk edilmek ve yapayalnız korkusu arasında bocalayan e, genç bir kadın.
Hı hı.
E, ve bu film çekimleri sırasında e, fırtınalı bir aşk yaşıyor, onu izliyoruz. Bir yandan da e, romanında Alexandra için hayal ettiği e, mutlu sonun gerçek olduğunu e, kanıtlamaya e, çalışıyor, araştırmalarına yeniden başlıyor.
İlk kitapta, hemen lafınızı balla kesiyorum. Çok da güzel <laughs> anlatıyorsunuz bu arada. Benim kafamda sizi dinledikçe hepsi canlanıyor. İlk kitapta Rüya e, kitabı yazmaktan vazgeçiyordu.
Güzel. Sonunda evet, evet,
Sonra şimdi ikinci kitapta da bir gördüğü bir rüya ile birlikte, sizin dediğiniz gibi sinemaya aktarılmasıyla birlikte ikinci kitapta e, rüyada bunları takip ediyoruz biz de aynı şekilde.
evet, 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 evet. Şimdi Kırık Rapsodi'nin sonunda yazmaktan vazgeçiyor çünkü Rapsodi'nin kırık olduğuna karar veriyor.
Hı hı.
E, Rapsodi neden kırık? E, isterseniz biraz Rapsodi'den bahsedeyim, onu e, bağlayayım.
Evet, müzik bu, bu rapsodi teriminden.
E, hikayenin e, ana çatısını oluştururken Franz Liszt'in Macar Rapsodilerinden esinlendim.
Hı hı.
E, Rapsodiler üç bölümde oluşuyor ve hikayeyi de aynı e, Rapsodilerde olduğu gibi üç bölümde kurguladım. Üç perdede e, kurguladım. Ve her bölüm e, içeriği ve temposu itibariyle Rapsodi'nin bölümlerindeki temaları ve tempoları yansıtıyor.
Hı hı.
E, Kırık Rapsodi'nin başında biraz önce de söylediğim gibi e, günlük güneşlik bir e, yaşantıları var kahramanların. Aynen Rapsodi'lerin e, birinci bölümü Laşru da böyledir. E, şen şakrak, her şey toz pembedir. E, fakat daha sonra Kırık Rapsodi birinci kitap ilerledikçe işlerin rengi biraz değişiyor. E, ikinci bölüm başlıyor. İkinci bölümde e, yakıp yıkan, ezip geçen, kırıp döken bir bölüm.
Hı hı.
E, işte Rapsodi'lerin ikinci bölümü Friş, o da böyledir. Müziği dinlediğiniz zaman hissedersiniz yakıp yıktığını.
Evet.
Ve bu bölümde e, İkinci Dünya Savaşı, soykırım, ardından darbeler, devrimler ve bir türlü bu ikinci bölüm bitmek bilmiyor. Hasretle o Rapsodi'nin coşku dolu Çardaş denilen son bölümünün başlamasını bekliyoruz. Fakat e, anlatılan yaşamlar sanki o son bölümü olmayan ikinci bölümde takılıp kalmış kırık bir rapsodi gibi. Rüyada ikinci kitapta e, bir takım sorular cevaplanıyor. Hakikaten kırık bir rapsodi mi, yoksa o coşku dolu duyguların e, uç noktaya vardığı, e, bütün rüyaların gerçek olduğu, işte aranılan özgürlüğe kavuşulan üçüncü bölüm başlayacak mı başlamayacak mı? Bunları da rüyada görüyoruz.
O da sürpriz olarak kalsın, onu anlatmayın.
Evet, yok.
Şimdi bir sinema haberimiz var. Gösterimde bu hafta izleyeceğiz. Sonrasında yaptığınız araştırmaları merak ediyorum. Onlardan konuşacağız biraz. Üçte Neslihan Stamboli ile söyleşimiz devam ediyor. Neslihan Hanım, az önce anlattığınız uzun bir dönem. Ee, bu e, yüz yıllık bir hikaye ve bunda tarihsel olaylar da anlatılıyor. Tarihe damgasını vuran olaylar da anlatılıyor. Evet. Ve eminim çok derin bir araştırma yaptınız. Bize biraz o dönemden bahseder misiniz? Nasıl başladı bütün bu araştırma ve bu romanın hayat bulması?
Ee, yazabilmek için bir ilham perinizin olması şart. Ee, sizin kulağınıza hikayeler fısıldayan bir ilham perisi. Ee, ancak bu perinin fısıldadıklarını romanlaştırabilmek için e, daha önce e, yazmaya başlamadan önce uzun bir planlama ve araştırma süreci bekliyor sizi. E, olay örgüsünün e, belirlenmesi, kurgulanması, e, karakterlerin oluşturulması, çatışkıların, değişimlerin e, belirlenmesi, bu planlama e, sürecindeki temel meselelerinizden sadece birkaçı.
Hı hı.
Araştırma süreci ise devamlı bir süreç. Yazmaya başlamadan önce de araştırıyorsunuz. Yazmaya başladıktan sonra da değişen yoğunluklarda devam ediyor. Kırık Rapsodi ve Rüya ile ilgili bu planlama süreci ve ön araştırmalarım aylar sürdü.
E, Farklı dillerde yazılmış e, çok sayıda tarih kitabı okudum. E, Macar yazarların o yılları ve o yılların insanlarını çözümledikleri eserlerini okudum. Macaristan'ı adım adım dolaştım diyebilirim. E, Paris'i sokak sokak e, gezdim. E, Budapeşte'deki müze arşivlerinde, İngiltere'de, Londra'da İmparatorluk Savaş Müzesi'nde, e, Ulusal Arşiv'de epey e, zaman harcadım. Yaşamadığınız bir zamanı anlatacaksanız, o, o zamanın ruhuna girebilmek için, o e, zamanın insanlarından biri olabilmek için sadece tarihi olayları araştırmanız da yetmiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, kültürel ve sosyal yaşamı, e, önemsiz görünen bazı detayları da e, incelemeniz e, lazım. E, örneğin Budapeşte'de e, belirli bir dönemde, hangi dönemde, hangi süreyle, hangi isimle anıldı, anıldığından tutun bir caddenin, örneğin bin dokuz yüz yirmi yedi yılında diyelim, Macaristan'da belirli bir sosyal kesimin en çok dinlediği şarkıya kadar, farklı dönemlerde ne giyildiğine, ne mücevher takıldığına, hangi otomobil, hangi motosiklet kullanıldığına ya da ne bileyim Paris'te sanatçılar, ressamlar arasındaki dedikodulara kadar ya da Paris'te buz gibi bir kış gecesinde bir sokaktan öbürüne koşar adım kaç dakikada gidileceğinden tutun, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Stalin'le Churchill'in karşılıklı oturup geleceğin demir perde ülkelerinin kaderini belirlemek üzere elle tuttukları notlara kadar çok çeşitli bilgiler içeren bir dağarcık oluşturdum.
Derin bir araştırma oldu.
Çok derin.
Bir de aynı zamanda bu gerçekliklerin yanı sıra bu e, hikayenin ana kahramanları da sizin hayatınızda var olmuş insanlar. Bir de o konudan bahsedelim biraz.
Ee, evet.
Ee, yani tabii ki her roman sizin de her zaman söylediğiniz gibi kurgu olmadan olmuyor ama bu romanın bir kısmı da gerçekliğe, gerçek insanlara dayanıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Evet. Gerçek bir hikayeden hareket ederek kurguladığım bir hikaye. Eksilttim, çoğalttım, değiştirdim ama temeli gerçek bir hikaye.
Hı hı.
Karakterlerden, önemli karakterlerden birçoğu kendi ailemde değer verdiğim, önem, önem verdiğim bazı karakterleri temsil etmek üzere yarattığım karakterler.
Ve e, şöyle de bir şey var. Hikayeyi kurgularken e, bir şey fark ettim. E, bu kişilere, ailemdeki bu kişilere e, gerçek hayatta yaşayamadıkları e, mutlu bir son kurgulamak, mutlu bir son yaşa- yaşatmak, hayalimde de olsa onları mutlu etmek istediğimi fark ettim.
Hı hı.
Ve e, yazarken de e, çok duygusal bir yolculuktu benim benim için. E, yazarken öyle e, o dünyanın içine giriyorsunuz ki siz de onlardan biri oluyorsunuz.
Tabii.
Ve yer yer hüngür hüngür ağladığım oldu. Aşık oldum, acı çektim. O kahramanlıklar karşısında yüreğim burkuldu. Evet, evet.
Hissederek çıktı yani.
Ve güzel tarafı da okuyucular, bu okuyucularla buluştuğunda roman e, aynı duygularınızı sizin o yıllarca yalnız başınıza e, duyduklarınızı, hissettiklerinizi bir anda başkaları da paylaşmaya başlıyor ve o, o hazzı anlatmam mümkün değil. Çok güzel bir şey.
Eminim okurken de bu samimiyeti okuyucularınız yüzde yüz alacaklardır.
E, umuyorum, umuyorum.
Satırlarınızda mutlaka kendilerinden bir şey bulmanın yanı sıra aynı zamanda gerçekliğe de ve Rüyanın Kırk Rapsodi ikinin, yani bu toplam hikayenin ana teması e, nedir?
Ee, okuyucuyu özgürlük e, kavramının farklı anlamlarını düşünmeye yönlendirmek istedim. Özgürlük, özgürlüğü sorgulamaya. Ee, bir yandan e, ülkesinin, ezilen insanların e, özgürlüğü için e, ölümü göze alarak savaşanların çektikleri zorluklara, e, yaşadıkları acılara değindim. Bir yandan da e, kalbinin özgürlüğü için e, savaşanların e, iç dünyalarını e, kasıp kavuran acıları ve korkuları anlattım. Ve bu yolla vermek istediğim mesaj, özgürlüğün sorumluluklardan kaçarak elde edilemeyeceği. E, hikayedeki e, kahramanlar yaşananlar e, sonucunda şunu öğreniyorlar. E, neyin özgürlüğü için savaşıyor olurlarsa olsunlar, bu hayallerini gerçekleştirebilmeleri için yapacakları seçimlerin, verecekleri kararların bedelini ödeme cesaretini göstermeleri lazım. Eğer bunu gösteremezlerse başkalarının onlar için çizdiği hayatları yaşamaya mahkum oluyorlar. Ee, özgürlüğün bedelini ödemeleri gerekiyor.
Ana teması özgürlüğün. Peki sadece bir evet ya da hayır cevabı bekliyorum bu sorum için. Siz <laughs> siz çok ağır bir bedel ödediniz mi hayatınızda özgürlük için?
Biraz zor olacak benim için. Ee, belki ödemiş olabilirim. Ee, ama özgürlüğün getirdiği tatmin o bedeli galiba unutturuyor. Bedel olduğunu hissetme, hissetmedim diyebilirim.
Çok güzel. İmza gününüz var mı yakınlarda? Onu da okuyucularınıza buradan söyleyelim.
Ee, var.
Ne zaman?
Ee, dört Mayıs'ta e, te, Teşvikiye'de Patika Kitabevi'nde.
Hı hı. Nerede? Patika Kitabevi'nde e, okuyucularınızla buluşacaksınız.
dört. Evet, evet.
dört Mayıs tarihinde Cumartesi günü.
dört Mayıs Cumartesi günü.
Bir de son bir soru merak ediyorum. İç dünyanızı açtınız bu kitapta. Ee, Ve e, gerçeğe dayanan hikayeleriniz var, aileniz var, e, büyükleriniz var. Bir tedirginlik oldu mu yoksa cesaretle kaleminizi elinize alıp yazdınız mı?
Bir tedirginlik olmadı. Çünkü bu bir anı olarak veya bir otobiyografi olarak yola çıkmadım.
Hı hı.
Gerçeklere dayanıyor ama dediğim gibi kurguladım, değiştirdim. Ee, tabii ki bazı karakterlere bilinçli olarak kendi iç dünyamı yansıttım.
Hı hı.
Ee, bu cesaret istemiyor, yansıtıyorsunuz. Ee, daha da ilgi çekici olanı e, bilinçaltın benden izinsiz kendini yansıtıyor o karakterlere ve e, onlara baktığınızda bir ayna gibi kendinizi görüp kendinizi daha iyi tanıyorsunuz. O da romanın yazara armağanı.
Bu samimiyet eminim okuyucularınızla da mutlaka buluşacak Neslihan Hanım. Vaktiniz için çok teşekkür ederim, geldiğiniz için ve katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Sanat iki bin on üçten bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam yine aynı saatte T R T Okul ekranlarında buluşuncaya dek hoşça kalın.